Efendim merhabalar, ben Ali Ronay. Siemens'le Kontrol Sende yeni tarifleriyle devam ediyor. Bugün size gastronomi tarihinin en keyifli tatlılarından bir tanesi yapacağız. Tarifi ta bin sekiz yüz doksan iki bin sekiz yüz doksan üç yıllarına gidiyor. Reçete ünlü şef Augusto Escoffier tarafından yapılmış meşhur Avustralyalı soprano Nellie Melba için. Harika bir tarif. Benim de ta çocukluğumdan beri sevdiğim bir tarifti. Bugün o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Müthiş bir yaz tatlısı. Bunun için ihtiyacımız olan çok yumuşak olmayan şeftalilere ihtiyacımız var. Bu şeftalileri alacağız. Güzelce önce bir soyacağız. Bu şeftalileri şimdi böyle ortadan ikiye kesiyorum ki bardağımıza yerleştirirken çok büyük ne de çok küçük olsun. Şeftalileri bu şekilde güzelce soyduk. Dörde kestik. Çekirdekten ayırdık. Şimdi bunları ne yapacağız? Bir poşe edeceğiz. Bunları bir şurubun içerisine poşe ediyoruz. Şurubu da birebir ölçeğinde yapıyoruz. Yani bir miktar suya bir miktar şeker. Ondan sonra ben bunu yaptım, birazcık çektirdim. Hafif böyle ağdalaşmasını sağladım. Bunları şurubun içerisine fazla pişirmeyeceğim. Yavaş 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 hafif de al dente kalmasını istiyorum. Kabuklarını da çıkardığımız için dağılmasını istemiyorum. O yüzden böyle langur lungur haldır ulur yüksek derece ateşte değil, orta derece bir ateşte yavaş yavaş pişirmeyi tercih ediyorum. Orada dikkat etmenizi öneririm. Şeftalileri ba-, pişirmeye başlamadan önce önce sosunu yapacağım. Çünkü sırayı atlamayalım. Burada bir miktar frambuazımız var. Bunu tencereye, sos tenceresine alıyorum. Ve buna böyle iki yemek kaşığı şeker ekleyip bunu kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Burada da Siemens'in Step Flame teknolojisiyle gördüğünüz üzere bakın hop yüksek ateş duyuyorum. O bile zaten benim için bir ölçü. Bu biraz kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız ve yavaş yavaş pişmesini sağlayacağız. Evet, sosumuz bu, bir yandan sosumuz pişerken şimdi de şeftalileri pişirmeye geçiyoruz. Soymuş olduğumuz şeftalileri dediğimiz gibi al dente olacak şekilde şurubun içerisine yavaşça pişiriyoruz. Burada şurubumuz yavaş yavaş kaynıyordu. Bunları alıyorum ve böyle içerisine yerleştiriyorum.
Şimdi bunun altını kısıyorum. Fokurdamaya başladı, gördük. Altını kısıyorum ve yavaş yavaş pişmesini sağlıyorum. Şeftalileri haşladığımız suyu sonra soğutup güzelce komposto gibi de içebilirsiniz. Harika olacaktır. Tavsiye edilir. Burada kaşığımın yardımıyla bu sosu yavaş yavaş parçalıyorum. Bu da zaten bu kadar bitti. Bunu alacağız. Bu sosu öyle saatlerce pişirmenize gerek yok. Ve şimdi kapatıyorum. İnce bir süzgeçten süzüp buzdolabında saklayacağım. Hafif kıvamını saklasın. Sonra da tatlımızla beraber servis edeceğiz. Dediğim gibi meyveleri ocaktan aldım. Şimdi güzel ince bir süzgeçten, o çay süzgecinden birazcık daha kalın delikli bu. Bu meyveleri buradan süzdüreceğim. Evet efendim. Bu şekilde de hop kaldırdık. Şimdi bunu dolapta saklayabiliriz. Sadece soğuması bizim için yeterli. Bunları bu şekilde dolapta bir miktar soğumak üzere bekletiyorum ki iyice yumuşak olsunlar ve şerbeti içine çeksinler. Sosumuzu yaptık. Şeftalilerimizi pişirdik. Şimdi üzerindeki krem şantisi için bir miktar, yani yaklaşık bir paket kremayı aldık. Bunu iki tane çay kaşığı pudra şekeriyle lezzetlendiriyorum. Ve el blenderımla, mikser aparatıyla bunu çırpmaya başlıyorum. Pişirme işlemlerini bitirdik, soğutma işlemlerini bitirdik. Şimdi birleştirme işlemleriyle devam ediyoruz. Şeftalilerimiz hazır, sosumuz hazır, krem şantimiz hazır. Üzerine koyacağımız dekorasyon için frambuazlarımız hazır. Vanilyalı dondurmamız, dondurmamız için sıcak suyumuz ve martini bardaklarımız. Bu güzel martini bardaklarını kullanacağım. Bugün klasiklerin günü. Auguste Escoffier'den Peşmelba, Marie Antoinette'den martini bardakları. Tamamen klasiklerin günü. Burada tabağın altına bir miktar sosumuzu koyuyorum. Kaşığımızı sıcak suyun içerisine ısıtıyorum. Dondurmayı kolay çıkartabilmek için. Bir bez yardımıyla da dondurmayı tutacağım. Bu şekilde gördüğünüz üzere daha kolay tutma şansım var.
Bu güzel frambuazlarla süslüyoruz. Bu güzel tarifi Siemens'in kahve makinesinden muhteşem bir kahveyle de tadını çıkartabilirsiniz. Bu haftalık bir peşmelba yaptık sizlere. Çok da güzel bir tarif oldu. Siemens'le Kontrol Sende yeni hafta yeni tariflerle devam edecek. Tekrar görüşene dek esenlikle hoşça kalınız.